Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boss savaşında ilerleyeceğiz. 2 saattir videoya girmiyor. Bir şey oldu. Heh, dayımlarla boss savaşı oynayacağız. Normali geçtik daha demin. Şimdi zordayız. Bayağı ilerledik. Hadi doğayım doğ. Bum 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 bum.
Telefonlarınızı bir çocuklar arasak da Ferit'le biraz.
Aga.
Abi burada telefon çekmez ki. Ha.
Hadi. Aga hadi. Vur vur. Vur abi vur.
Yok abi. Kardeşim sen artık sete götür beni en iyisi. Sağ olasın. Ha Kenan abi. Ne film çekiyoruz siz?
Bak. Bak.
Türk Telekom tüm buralarda telefonlarınız çok çeksin, internetiniz daha da hızlansın diye mobil altyapısı.
Bir git. Bak vın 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 oba. Yeni rekor.
81 ilde mobil altyapımızı yeniledik, Türkiye için yenilendik.
Çok güzel, tam. Boss GG. Kayıtta mı? İnşallah kayıttadır. Ha. Evet, hemen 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 hemen. Hemen hazır. Hazır dedik ve devam. Aa, boss artık öfkelenecek. Bak, boss öfkelenince bayağı güçleniyor ya.
Yaşantılar diyoruz.
Tabii doğru düzgün çılgın oynamadığım için daha öfkelenmek bana zor geliyor.
Ne dedin anne?
Hadi.
Yok.
Ah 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 ah.
Madem işin var git sen. Burak'a da selam söyle. Burak'a selam mı söyleyeyim?
Hadi.
Anne, sen galiba yavaş yavaş Burak'ı kabul etmeye başladın ha? Ne yapayım? Sen sevmişsin.
Oo, 5000 lira yakın vurdum neredeyse.
Anne, biliyor musun senin de sevgilin var şimdi karşısında duramayacağım.
Hadi. Hadi hadi. Hadi çok güzel.
Görüşürüz canım.
Ya bari canını yarıya indirelim o şey olmadan.
O dünyalı evlilik
Boss öfkelenmeden önce canını bari yarıya indirelim. Hop, dayım bana vurdurtmadı.
Evet sevgili izleyicilerimiz. Yarışmacılarımız tam gaz yemeklerini hazırlamaya devam ediyor.
Vın dedik kardeş.
Kader Hanım'a bakıyoruz önce. İçli köfteleriniz yeteri kadar pişti mi Kader Hanım?
Hadi.
Hem içli hem dışlı valla. Yalnız bu köfteleri yiyen parmaklarına çok dikkat edecek.
Bakalım Aslı Hanım da sizin kadar iddialı mı?
Aha, iddialı değil eminim efendim.
Pardon anlayamadık. Neden eminsiniz?
Tabii ki birinci olacağımdan.
Hadi.
Kendinize olan güveninizden dolayı tebrik ediyoruz. Ve yemeğinizden dumanlar çıktığı konusunda da sizi uyarıyoruz Aslı Hanım.
Duman mı?
Beni bırak. Sal beni robot.
Yemeğim gitmesin, yemeğim yandı. Aa, ne yapacağım şimdi ben?
Daha zamanınız var. Aslı Hanım merak etmeyin.
Hadi.
Daha yeni tost yemekleri yaparsınız.
Ama kolay mı zannediyorsunuz siz bunların hepsini baştan yapmayı? O peyniri ince ince dilimleyip bu ekmeklerin arasına yerleştirmek ne kadar zor bir bilginiz var mı?
Hadi hadi.
Ne yapacağım ben? Aa! Aa!
Hadi başarabilirim. Bunu başarabilirim. Bak bak. Hadi bakalım. Şunlardan bir kurtulsam. Arkadan bombayı çaktım. Evet, uzmanı yeneceğiz, yeneceğiz. Kazandık %100. Birimiz olsa birimiz tokat manyağı diyor robot.
Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz gibi bazen garip kurum bağlayacağız. Herkes de partner seçsin.
Hop, ultimle öldürdüm.
Bilmiyorum.
Kayıtta mı?
Galiba bunu kendime sormam lazım.
Aynen.
Eyvah eyvah, yandık desene.
Ne oldu?
Elektrik aldım senden. Statik elektrik olur bazen. Olur olur.
Hadi hadi.
Özellikle kızın peşinden koşanlarda olur.
Selena ne oluyor?
Bilmiyorum, kızarmış mı?
Ustada neler oluyor? Canı çoktu. Galiba. Heh, bir de füze atıyordu, hatırladım.
Yeme de yanında yat yarışması tam gaz devam ediyor. Şu anda iki yarışmacımız Aslı Hanım ve Kader Hanım üzerlerini giyinmiş olarak ortak kullanacakları yemek masasını hazırlıyor. Ve işte diğer yarışmacılarımız da gelmeye başladı.
Hadi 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 hadi.
Vallahi çok başsın aslanım. Bak Kader. Kader gel, sen şu çatal kaşıkları yerine koy, ben karşılarım sanki.
Hadi.
Hadi canım.
Hadi hadi haydi haydi haydi.
Merhaba. Merhaba, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Bir saniye, bir saniye. İçeri geçmeden önce sizinle konuşmam gereken bir şey var.
Hadi.
Bir de size sormak istediğim bir şey var. İki yarışmacının da bu evde olduğunu duyduk, doğru mu?
Doğru. O yüzden aynı gün yarışıyoruz zaten.
Hadi.
Neyse, konumuzla alakası yok bunun şimdi. Başka bir şey söyleyeceğim ben size. Bunlar ne sizce? Ha? Ne?
Paraya benziyor.
Evet, hepsi sizin. Alın, alın, alın. Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Eğer sizden rica edeceğim şey yaparsanız bu yarışmanın sonunda yarışmadan kazanacağınızdan daha fazla paranın sahibi olabilirsiniz, biliyor musunuz? Hem de yemek yapmaktan çok daha basit bir şeyle.
Hadi.
Sadece beni birinci seçeceksiniz.
Madem bu kadar istiyorsunuz. <laughs>
Seçtik gitti canım. <laughs>
Yemekleriniz kötü bile olsa bu paralarla dışarıda daha güzellerini yiyebiliriz.
Vallahi aklın yolu bir ama değil mi? Söylediğimi anladınız değil mi şimdi?
Kaç kaç kaç.
Ya sadece içeri gittiğinizde yarışmacı Kader'in yemeklerini kötüleyeceksiniz.
Bilmedikleri şahane, muhteşem falan gibi laflar kullanacaksınız. Ha?
Hop, yeni rekor mu? Yes! 5100 vurdum.
Ne güzel. Buyurun şuradan geçin.
Bakalım bunu yenebilecek miyiz? Bence bakın. Can çok az kalacak, yenileceğiz.
Ya yapacaklar.
Hadi.
Burak gerçekten özür dilerim. Yani ben bilerek yapmıyorum.
Hadi.
Selena, sen elektrikle mi çalışıyorsun?
Burak saçmalama. Ya sen de beni iyice robota benzettin.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Ya hocam çok garip bir şey oluyor. Burak sürekli benden elektrik alıyor.
Hadi.
Enteresan. Aranızda bir elektrik freni olduğunu hissetmiştim ama tango böyle bir şey. Aşk ve tutkunun dansı.
Aa!
Yine mi?
Selena, acaba Ütopya'ya gidip gelirken elektriklenme mi oldu suratın, neden?
Hop.
Yok artık Burak. Meteor muyum ben?
Ya ne bileyim, belki ben gidip gelirken olmuştur. Yani sana dokununca kısa devre falan mı yapıyor artık, neyse.
Burak Bey,
Öldüm be.
Sanırım ben kenardan sizi izlesem daha iyi.
Kayıtta mı? Buraları.
Ben de seninle oturayım o zaman. Hem eşim olmadan dans edemeyeceğime göre.
önemli değil, ben yardımcı olabilirim.
Hadi kaç dayı, kaç kaç kaç.
Öyle mi?
Ben doğacağım şimdi. Dayı kaç kaç.
Yok canım, yani dans sonuçta niye sakıncası olacak ki?
Hı. Ya bir git. Dayı kurtar beni. Thank you. Al. Hadi bakalım bunu yenebilecek miyiz? Aga aga.
Selena, ben kendimi biraz kötü hissediyorum. Gitsek mi acaba?
Nasıl yaptın?
Tamam gidelim. Özür dileriz, kusura bakmayın.
Önemli değil, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben buna da tak atarım.
Hastaneye falan gidelim mi?
Yok canım, yani elektrik yüzünden hastaneye mi gidilir? Selena!
Hadi.
Ya doyunca sabah olsa da farkındalıklar.
Oh, teşekkürler dayı, çok teşekkürler.
Biraz sonra hep çocuk olarak kalacağım. Yaşasın. Bir şey mi dedin? Yok.
Bırak beni, bırak.
İnanmıyorum. Bir insan nasıl bu kadar hilebaz olabilir? Ne oldu ya? Aslı yenge diğer yarışmacılara Kader ablanın yemeklerini beğenmesinler diye rüşvet teklif etti.
Of be.
Ne? Emin misin? Evet eminim. Kendi gözlerimle gördüm. Tabii anladı başka türlü baş edemeyecek.
Neyse arkadaşlar, şimdi şu kutuyu açalım bakalım, videonun sonuna geldik bu arada, onu baştan söyleyeyim.
Neyse.
Evet, kutuyu açıyorum.
Selena, Selena.
Aga ya.
Selam kızlar.
Neyse, hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Şimdi bitecek video.
Yani daha doğrusu Kader ablanın yardımına ihtiyacı
Hadi bismillah.
Oradan da karakter seçiyormuş gibi yapayım, sonra neden hazır falan vermedim dersin. Şunları da yükselt.
Şimdi size başlangıç yemeği olarak hazırladığım ana kızı çorbasını ikram edeceğim. Ay ben ana falan yemem.
Hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Ne anası ne kızı, çorbanın adı öyle. Mis gibi de yemektir.